Rabbimin rahmetine ve affına sığınarak örnek anlaşılsın diye söylüyorum. Bir saatlik bir filmin, mesela bir polisiye filmin onuncu dakikasında bir katil bir çocuğun boğazını sıkıyor, öldürüyor. O andaki o filmin o kesitini görüp ağlamaya başlayan, nerede polis, niye kurtarmadı, ne olacak bu çocuk ölüyor burada, aa diye sinirinden de film cihazını, televizyonu kapattı. Polis nerede? Yetişmedi. Ne denir bu adama? Ya filmin rol gereği burada birisinin ölüyor olması lazımdı. Sonra polis gelecek, ambulans gelecek, katili yakalayacak. E ben görmedim. Ya sen ilk sahneyi seyrettin ama. Yani Allah muhafaza buyursun. Biz hep film adamı olduğumuz için filmle anlaşılsın diye örnek veriyorum. Bu dünyanın Allah'ın takvimine göre mesela bir saatlik bir ömrü var. Bu bir saatlik ömrün bir senaryosunda Hitler'in gelip insan doğraması gerekiyordu. Öbür sahnesinde Mel'un İbni Mel'un İbni Mel'un Yahudi, mümin kardeşlerimin canına ve Mescid-i Aksa'sına tecavüz etmesi gerekiyordu. Bu Allah'ın baktığı sahnede katrilyonda bir bir kare bile değil. Ama Allah'ın nazarında mesela iki yüz bin sene ömrü olan bir dünyada, iki yüz bin sene, misal, misal, bilinecek şeyler değil bunlar. Ömrü olan bir dünyada Allah birinci saniyeden son saniyeye kadar dünyayı aynı anda görüyor. Allah için dün, bugün, yarın diye bir kavram yok. Allah için zaman yok. Dolayısıyla Allah Nuh Aleyhisselam'ı o gün gemisinde nasıl görüyor ise şu anda öyle görüyor. Yaratmadan Nuh Aleyhisselam'ı da görüyordu Allah-u Teala zaten. Celle Celaluhu. Söz Allah'ın, mülk Allah'ın, hüküm Allah'ın. Ben elli sene önce yaratıldım. elli senedir varım. Son on senesinde de ilgilenmeye başladım Kudüs meselesiyle. Veya buradaki zulümle ilgilenmeye başladım. Bu iki yüz bin sene ise dünyanın ömrü bir milyon senedir belki de. Bu ömrün içinde bir hesap kitap yapsak kaçta kaça tekabül ediyor benim gözlemlediğim bölüm. Ben bir kere beni doğuran anamı görmedim. O beni doğurduktan sonra gördüm onu ben. Anamı doğururken onun anası ben göremedim. Onun anası onun hiçbirimizi göremedik. Nasıl bu olayların sahibi ve böyle olması lazım diyecek kimsesi ben olabilirim ki? Ne bilgim var ki benim? Allah böyle mi görüyor? Haşa. Rabbim Celle Celaluhu ilk insan Adem babamızı yarattığından son insan olacak kimseye kadar ki milyarlarca insanı Yaratılmadan önce dahi görmüyor muydu? O kudretin sahibi değil mi bizim Allah'ımız Celle Celaluhu? Elbette öyle. Peki ben o çocuğun boğulma sahnesine bakıp da bu filmde öldü bu çocuk deyip polisin gelip ambulansın gelip o çocuğu kurtardığı sahneyi görmeden karar veren bir insanın komik haline benzemez miyim? Bu dünyadaki gördüğüm bana ait ve elli sene önce başlamış bana ait bölümü ne kadar vahşi, bir, bunun hükümranı yok mu? Haşa desem, o filmdeki o sahneye takılan birisinin anlayışsızlığını göstermiş olmam mı? Demek ki ben dünyayı benim doğduğum günden başlattım, öldüğüm gün bitecek hesaplıyorum. Sen kimsin ya dünyada? Ne kadar varsın ki bu dünyada? Senin ömrün dünyanın ömrüne göre ne kadar? Cürmün dünyaya göre ne kadar? Senin aslın, aslın, aslın araştırılsa, indirilse babanın göğsünde mini mini ancak mikroskobun bir milyar kere büyütmesiyle görülecek kadar bir hücreciktin. Biraz daha geri gitseydi Allah, yani seni göndersek biraz daha geri gitsek, dedenin o milyarda milyar büyütmeyle görülecek hücresinin içinde üç milyar kere büyütülecek çapta küçük bir hücreydin. ellinci dedene gidilecek olsa hücre denecek kadar bile bir kimliğin yoktu. Mülk Allah'ın. Sen ne karışıyorsun? Teslim olsan rahat edeceksin. Teslim olmadığın için çıldırıyorsun. Allah onlardan razı olsun. Ashab-ı kiram açıp göğüslerini böyle açıp daldılar iman denizine. O denizin derin dalgaları göğsüne çarptıkça kendilerini cennette hissettiler. İman bu işte. Allah'a soru sormadılar. Allah'a soramadıkları soruyu evirip çevirip bir hocaya sorup avunmadılar. Allah dediler, sustular. İman da bu. Buna iman denir. وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللّٰهِ يَهْدِ kalbeh bu zaten. İman edenin kalbi rahat. Sıcak bir günde insan denize dalıp yüzünce nasıl rahatlıyor? Oh yapıyorsun. İman denizinde Allah'a teslimiyeti bu şekilde yükselmiş olanlar rahat ediyorlar.
Boğulanlar yüzme bilmeyenlerdir. Denizi veya suyu toprak zannedip yürüyecek olanlar boğulurlar. Bu iman denizidir. Allah denerek, Resulullah denerek, elinde Kur'an'la yüzdükçe sen binlerce kilometre gidersin. Biiznillahü Teala. Serin sular göğsüne çarptıkça rahat edersin. Bu örneği unutmuyoruz. Filmin bir sahnesine takılıp kalan altmış dakika sonra bitecek ve gerçeği gösterecek filmin hiç olmayacak bir yerine takılır kalır. Akıllı kıt, Allah niye sakat çocukları yaratıyordu? O çocuğun günahı ne der? Kaçıncı dakikasındasın sen filmin? Neredeydin milyarlarca çocuk öldü bu dünyada? Senin ilaç denemelerin için, zengin fabrikatörlerinin para kazanması için kaç milyon çocuk her sene dünyada ölüyor? Niye hiç konuşmuyorsun? Sana bir kanser ilacı keşfedilsin diye Hindistan'da kaç insan sadece fakir olduğu için o ilaç denemelerinde laboratuvarlarda ölüp gidiyor? Sadece senin kullanacağın, hanımefendinin kullanacağı krem testi yapılırken fakir ülkelerde kaç insan cilt kanserinden ölüyor tahmin ediyor musun bunu? O zaman ses yok. E, bu insanlığın yararına oluyor. Sadece İsviçre'deki bir ilaç fabrikası bir deneme yaparken mi insanın yararına oluyor? Allahu Teala'nın yarattığında illa biz anlayacağız mı bu film nasıl bitecek diye? İman ne büyük nimet ya Rabbi ya. Ne büyük nimet ya. İman nedir? Bir denizde yüzmektir. İmansızlık nedir? Denizde ayaklarınla patapat yürüyeceğini zannetmektir. Nauzu billahi teala.